Evet dostlarım, sasa mağdurları diye bir başlık açılmış. Hiçbir şekilde Sasa'dan mağdur olduğunu iddia eden insanlara kanmayın. Sasa'nın batacağına inanmayın dostlarım. Şirket yirmi milyar dolar seviyelerine kadar çıkmıştı ve bu yirmi milyar dolarlık fiyatlanmanın bir düzeltme satışı olacaktı. Bilgisiz insanlar Sasa'nın sürekli zarar edeceğini, batacağını söylemeye başladı. Bir de bunun ters yüzü var. Sasa'nın elli altmış milyar dolar seviyesine çıkacağını, Türkiye'nin ve dünyanın en değerli şirketi olacağını iddia etmeye başlayan insanlar vardı. Dostlarım, bunların hiçbirine kanmayın. Sasa çok başarılı bir hissedir. Yani bunu söyleyebilirim. Yıllara göre yükselmiş bir hisse dostlarım. Bunu son bir aydaki hareketine göre batmış olarak yorumlayamazsınız. Borsa böyle bir yerdir. Bu battı manipülasyon yapan insanlar kesinlikle, bakın kesinlikle Bakkal Rüstem'den, sokaktaki Ahmet amcadan hisse önerisi alan insanlar, bu kadar basit. elli kuruş olan bir hisse yüz altmış T L'lere kadar çıkmış. Bu bir başarıdır. Buradan tabii ki de kar satışı gelecektir. Şirket ve bunu elinde tutan insanlar da parasını alıp kaçmak isteyecektir. Bu Twitter'ın sakın ha gözünün yaşına bakmayın. Buradaki fenomenler size yetmiş seksen milyon T L göz-, kazandığını göstererek insanları kandırdı. Sasa polyester dostlarım batmayacak. Bu normal bir durum. Borsalar böyledir. Bu videoyu da böyle kısa tutmamın amacı şudur. Bu videoyu izleyecek insanlar bilgisiz ve Bakkal Rüstem'den, Kasap Mehmet'ten tüyo alan insanlar olduğu için bu iş sistemin böyle işlediğini bilmiyor kesinlikle. Çok basit bir denklem. Ben Sasa'nın battığını düşünmüyorum. Sasa mağdurları da üzülmesin. Borsada yüz bin T L'lik bir zarar kazanılmış bir milyonluk tecrübedir dostlarım. Bunu unutmayın. Yeni yatırımlarınızda yükselmiş hiçbir hisseye girmemenizi öneriyorum. Sizleri seviyorum dostlarım. Bu video kısa olacak. Üzgünüm ama Sasa mağdurları üzülmesin. Bunun başınıza geleceği zaten belliydi. İnsanlar bunu söyledi ama siz bazı fenomenleri ve Bakkal Rüstem'in şirketin elli altmış milyar dolar olacağına inandınız. Yapacak bir şey yok. Sasa mağdurları umarım çok büyük zararlar etmemiştir. Bu videomuz da bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.